Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu görmüş olduğunuz örgü modeli nasıl örülür onu paylaşmak istedim. Bu modeli yazlık çantalarda, yazlık bluzlarda, yeleklerde, hırka, kazak yapımında her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kağıt iplerle çok güzel çantalar örülebilir. Yapılışı oldukça kolay. Şimdi böyle bakıldığında sanki zor bir modelmiş gibi görünüyor. Ama yapmaya başladığımızda göreceksiniz. Gerçekten kolay bir model. Şöyle arka tarafına da bakalım. Bakın her iki tarafı da aynı şekilde görünüyor. Her iki tarafı da aynı olduğu için çok güzel etoller, şallar da örülebilir bu modelden. Ben bunu şöyle kiloyla satılan sarma iplerden, pamuklu iplerden ördüm. Şimdi sizlerle birlikte de kartopunun lotusuyla örelim. Bu iple de nasıl duruyor görelim. Eminim bununla da çok güzel olacaktır. Bu katlı bir ip olduğu için örmesi daha biraz sıkıntılı tabii ki ama gerçekten sonuç çok güzel oluyor. Tek katlı olan iplerle örmesi daha kolay olacaktır. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Hep birlikte modelin yapım aşamasına geçelim. Şimdi önce isterseniz rengini de göstereyim ben sizlere. Belki renk numarasını merak eden arkadaşlarımız olabilir. Renk numarası burada yazıyor. Zincir çekerek modelimizin anlatımına başlıyoruz. Kullandığım tığ da iki milim iki on. Şimdi her bir model için on üç tane zincir çekmemiz gerekiyor. Yani bu da demek oluyor ki on üç zincir ve on üç zincirin katları olarak zincirlerimizi çekiyoruz. En sona geldiğimizde artı üç tane daha ilave zincir çektiğimizde modelimiz tam olarak denk geliyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın ilk model için on üç tane zincirimi çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İkinci model için de on üç tane zincirimi çektim. İki model modeli açıklayabilmek için yeterli olacaktır. Şimdi artı üç tane zincir. bir, iki, üç. Bu şekilde zincirleri ayarladığımızda modelimiz tam olarak denk geliyor. Şimdi en son çektiğim zincirden bu şekilde tutuyorum. Artı üç tane zincir. Bu dönüş için. Tığımın başını doladım. Bakın tırnağımla tuttuğum zincirin tepe noktasından ilk trabzanımı yapıyorum. Son çektiğim üç zincir burada dönüşte kullandım. Doladım. Şimdi sıradaki zincirin içinden yine trabzan yapıyorum. Bu modelimizin ilk sırasını bu şekilde trabzanlar şeklinde devam ederek tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar trabzanları örmeye devam ediyoruz. İlk sırayı bu şekilde trabzan olarak tamamladım. İlk başladığımız zincire kadar. Şimdi burada en sona geldiğimde bir tane zincir çektim, örgümü çevirdim. Şimdi arka tarafa döndük. Şimdi de her bir trabzanın tepesinden batıp sık iğne yapalım. Bu modelimizin ikinci sırasında bu şekilde sık iğne olarak devam ediyoruz. Sizler buraya dilerseniz daha fazla trabzan sırası da yapabilirsiniz başlangıç için. Örmek istediğiniz örgüye göre. Bu sıramızı da bu şekilde sık iğne olarak tamamlayalım. Şimdi örgümün ikinci sırasında sık iğne olarak tamamladım. Sonda yine bir, iki, üç tane zincir çekerek geriye döndüm. Şimdi burada modeli kurmaya başladığımız sıradayız. Bakın burada kenarda yürüyen fıstık sıramız var. Öncelikle bu fıstıkları yapalım. Şuradayız şimdi. Geriye döndüm. Tığımın başını bir kez doladım. Şöyle bunu alayım ki netlesin. Şimdi ilk sık iğnenin tepesini atlayıp bir sonrakine geçiyorum. Bakın bir ikinciye. Şöyle küçük üçlü fıstık yapacağım. bir, iki ve de üç. Fıstıklarımı çok fazla uzun yapmadım ve kapattım. İlk fıstığımız burada oluştu. Şimdi araya bir tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki sık iğnenin tepesinden yine üçlü bir fıstık. bir, iki üç. Kapattım. Bir zincirle buraya kilitlemiş olduk. Şimdi bunun devamına dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. iki tane yan yana fıstık yaptık buraya başa. dört tane zincir çektik. Şimdi şu sık iğneleri sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç atladık. Dördüncü. Battım ve bir tane buraya sık iğne yaptım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine alttan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü sık iğnenin tepesinden sık iğne olarak indirdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Yine sayıyorum buradan alttan. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Ve buraya yine fıstık yapacağız. Çok fazla uzun olmayan üçlü bir fıstık. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesinden bir fıstık daha. Onu da kapattım. Şimdi burada ilk modelimizi tamamlamış olduk. Aynı işlemi tekrar yapacağız. Önce bir, iki, üç, dört tane zincir. bir, iki, üç boşluk atlayıp dördüncü boşluğa batıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne olarak buraya battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine alttan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü boşluğa. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü boşluğa. Buraya fıstık yapacağım. bir, iki, üçlü bir fıstık. Minik bir fıstık yaptık. Kapattım. Araya bir tane zincirimi çektim. Doladım. Hemen yandaki boşluğa tekrar bir, iki, üçlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Doladım. Şimdi şuraya son kalan boşluğa da ikili bir trabzan yaparak sırayı tamamladım.
Modelimizin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi buradan tekrar geriye dönüyoruz. üç tane zincir çekerek geri dönelim. bir, iki, üç. Döndüm. Yine bakın fıstıkların olduğu yerdeyiz. Tığımı doladım. Şu iki fıstığın arasına önce üç tane fıstık, şey üçlü bir fıstık, iki, üç. Yine çok uzun olmayan minik bir fıstığımı yaptım buraya. Araya bir zincir doladım. Aynı yere bir, iki, üçlü fıstığı yaptım ve kapattım. Bu başlangıç ve son nokta aynı şekilde devam ediyor. Şöyle modelimize bakalım. Bakın burası bu şekilde sürekli fıstık olarak ilerliyor. Şimdi modelimizin çiçekli olan kısmına geldik. Bunun için şöyle bir şiş ucu kullanıyorum ben. Sizler dilerseniz sekiz milimlik bir şiş ucu. Burada kalem de kullanabilirsiniz. Bir kalem kalınlığında bu şiş. Şimdi öncelikle fıstıklardan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın bu boşluğu atlayıp ortadaki boşluğa beş zincirle yapmış olduğumuz boşluğa sık iğne olarak öncelikle batıyorum. İlmeğimi büyüttüm. Şişimi aldım. Bu ilmeğin içine taktım bakın. Tekrar aynı boşluktan bir sık iğne yaptım. İlmeğimi büyütüp şişin üzerine geçiriyorum. İkinci oldu. Bu şekilde toplam dokuz tane ilmeğimiz olacak. Uzatmalı bir model olduğu için çok çabuk ilerliyor. Örmesi keyifli. dört tane oldu. Toplam dokuza tamamlıyoruz bu şekilde. Şişimin üzerine bakın şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane ilmek olacak şekilde tamamladım. Şimdi en son yine battım. Bir sık iğne ve beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve de beş. Doladım. Fıstıkların tepesine geldik. Buraya şimdi yine üç tane, şey iki tane üçlü fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç. Kapattım. Araya bir zincir çektim. Aynı yerden batıp bir tane daha fıstık yapalım.
Şimdi ikinci modele geldik. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir ortaya batıyorum. Sık iğne olarak ortaya battım. İlmeğimi uzattım. Şimdi buradan artık şişimi çekebilirim. İlmeklerim dağılmayacaktır. Yeni modelim için şişimi buraya getirdim. Ortadan battım. Bir sık iğne yaptım. İlmeğimi uzatıp bakın şişimin üzerine takıyorum. Bu ikinci oldu. Tekrar bir sık iğne yaptım. İlmeğimi uzatıp şişimin üzerine taktım. Yine dokuz tane şişin üzerinde ilmek olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane daha yapalım. Sayalım tekrar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şişimizin üzerinde dokuz tane ilmeğimiz oldu. Şimdi tekrar ortaya batıyorum son kez. Bir sık iğne ve beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada şişimi çıkarabilirim tekrar. Tığımın başını doladım. Sona geldik. Yine buraya fıstıkların orta kısmından batarak iki tane yan yana üçlü fıstık yapalım. Araya bir zincir. Yine aynı noktadan batarak üç tane şey iki üçlü bir fıstık doladım. Şimdi en sona şuraya bakın, burada bu boşluğumuz var. Buraya batarak ikili bir trabzanla sıramı tamamladım. Sıramın sonunda örgümün görüntüsü. Geriye dönüşte tekrar üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Döndüm. Bakın yine fıstıklı olan kısma geldik. Ne yapıyorduk? Önce buraya iki tane yan yana fıstık yapacağız. Araya bir zincir ve tekrar fıstığımı kapattım.
Döndük, fıstıklarımızı yaptık. Şimdi bu ilmeklerimizi topladığımız sıradayız. Fıstıktan sonra hiç zincir çekmedim. Bakın sıradaki ilk ilmeğimi aldım. Tepesinden batıp bir sık iğne çektim. Araya bir zincir. Yine sıradan ikinci ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne ile birleştirdim. Araya bir tane zincir çektim. Bir sonraki ilmeğimi aldım. Önce sık iğne ile buraya taşıdım ve araya bir zincir. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi topluyoruz. Araya bir zincir. Sıradaki ilmeğime battım. Bir sık iğne, araya bir zincir çektim. Önce bir sık iğne, araya bir zincir, sıradaki ilmek. Araya bir tane zincirimi çektim. Son kalan ilmeğimi de aldım. Bu şekilde bütün ilmekleri toplamış olduk. Şimdi araya hiç zincir çekmeden tekrar bakın fıstıklı olan yere geldim. Doladım tığımı. Öncelikle buraya iki tane fıstık yapalım. Önceki sıralarda yaptığımız gibi zaten burayı öğrendik. Araya bir zincir doladım. Aynı yerden battım, tekrar bir fıstık ve kapattım. Şimdi ikinci ilmeklerimin olduğu yere geldim. Hiç zincir çekmiyorum bakın. Direkt ilk ilmekten başladım. Bir sık iğne çektim. Araya bir zincir. Tekrar ikinci ilmeğime sık iğne ile buraya bağladım. Arasına bir zincir çektim. Bir sonraki ilmeği aldım. Önce bir sık iğne, sonra bir zincir. dokuz tane olan ilmeğimizin hepsini bu şekilde topluyoruz. Araya bir zincir. Yapmış olduğumuz dokuz tane ilmeğin hepsi toplanana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Araya bir zincir. Bu sanırım son ilmeğimiz. Bu ilmeklerden hiçbirini unutmamaya dikkat edelim. Tekrar şişimi, tığımı doladım. Kenara geldim. Sıramızın sonundaki iki tane fıstığı da yapalım. Sıramızı tamamlayalım. Araya bir zincir doladım.
Tekrar doladım. Şimdi yine sondaki boşluğa battım. İkili trabzan olarak sıramı tamamladım. Sıramın sonunda örgümün görüntüsü. Şimdi buradan tekrar üç zincirle geriye dönelim. bir, iki, üç zincirimi çektim, geriye döndüm. Doladım. Nasıl yapıyorduk? Fıstık. Önce sıraya başlarken iki tane fıstığımızı yan yana yapalım. İki tane fıstığımı tamamladım. Şimdi burada yaptığımız bu kirpiklerin tepesine pıtırcık yapacağız. Şöyle bakın, açım göstereyim. Şu ilk boşluğa değil, şuraya değil, bir sonraki şu bir ilmek bakın. Bu ilmeğin hemen devamını. Şöyle yapalım, net görünsün. İlk boşluğa değil, bir sonraki buraya. Şu ilmeğin içinden de değil. Biliyorsunuz bu uzun ilmeğimizde bunun içine değil, yan tarafına batıyoruz. Buradan battım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. İlk başladığım yerden zincirlerin dibinden pıtırcığımı yaptım. Şimdi bir sonraki batışımızda bakın bu bir ilmek, iki tane şurada ipi görünüyor. Onun devamına batıyoruz. Şöyle yaptığımda daha net belli olacaktır. Yine bir, iki, üç zincir. Hemen zincirlerin dibinden batıp pıtırcığımı yaptım. Şimdi nereye batacağız? Hemen şöyle göstereyim bakın. Şunlar ilmek, bu şekilde aralarına batıyoruz. Şimdi buraya batacağız. Yani bir, iki çubuğu atlayıp aradaki boşluğa. bir, iki, üç. Hemen zincirin dibinden de pıtırcığımı yaptım. Bir sonraki boşluğa üç zincir ve zincirlerin dibinden de batarak pıtırcığımızı yapıyoruz. Hemen ilmeği atladım. Şu ilmeğimiz ve zincirlerin dibinden batıp da pıtırcığımızı yapıyoruz. Sık iğne ile battım. Bakın şöyle net olarak görünüyor. Buraya batmıştım. Şimdi şu iki tane çubuk gibi görüneni atlayıp boşluğa battık. bir, iki, üç zincir ve zincirlerin dibinden batarak da pıtırcık.
bir, iki, üç zincirimi çektim. Zincirlerin dibinden battım. Pıtırcığımı yaptım. Bu sonuncuydu. Buraya son olan boşluğa batmıyoruz. Şimdi sayalım kaç tane pıtırcığımız olmuş. Bakın iki, dört, altı, sekiz. Toplam sekiz tane pıtırcığımız olması gerekiyor. Şimdi yine hiç zincir çekmeden tığın başını doluyorum. Fıstıklı olan yere geldik. Buraya iki tane fıstığımızı yapalım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yerden bir fıstık daha yapıp ikinci modelimize geçiyoruz. Yine burada ikinci modelde de aynı şekilde burada yapmış olduğumuz gibi örmeye devam edelim. Son fıstıklarımızı yaparak da sırayı tamamlayalım. Şimdi ben burayı da göstereyim ki net olarak anlaşılsın. En son fıstığımızı yaptık. Bakın bu şekilde. Şu ilk boşluğa batmıyoruz. Hemen ilk ilmeğin devamından. Buraya değil. Buraya battım. Sık iğne olarak batmış oldum. üç tane zincir ve zincirin dibinden de batarak pıtırcığımı oluşturdum. Bir sonrakini nereye yapıyorduk? Şuraya bakın. Buraya. Elinize alıp yapmaya başladığınızda zaten ne demek istediğimi anlayıp daha rahat yapacaksınız. Anlatırken karışıkmış gibi görünse de. Bakın buraya. Şimdi bu sırayla birlikte şöyle dönüşteki sırayla birlikte ilk modelimizi de tamamlamış olduk. Bundan sonra başlayacağımız ilk sırada yeni modeli kurmaya başlıyoruz. İlk modeli altta yapmış olduğumuz sık iğnenin üzerine kurmuştuk. Şimdi şu pıtırcıkların üzerine aynı şekilde burada yaptığımız gibi modelimizi kuruyoruz. Hemen kısaca anlatayım sizlere. Sıraya başlarken önce buraya fıstıklarımı yaptım. Nasıl başlamıştık burada? dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradan sıradan bir, iki pıtırcık atlayıp üçüncü pıtırcığın ortasından battım. Sık iğne olarak buraya batışımı yaptım. Ortada nasıldı? beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki çiçeğimizi yapacağımız yuva. Yine bir, iki tane pıtırcık atlayıp üçüncü pıtırcığın tepesinden battım. Bu yeni çiçeğimizin yuvasını oluşturdu. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şimdi fıstıklı olan yere geldim. Doladım. Buraya iki tane fıstık.
Her sırada yaptığımız gibi bir zincir, ikinci fıstığımı yapıyorum. Şimdi yine ikinci modelin kurulumunu yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şu iki pıtırcığı atlayıp üçüncüye tepe noktasından sık iğne olarak battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine iki tane pıtırcık atlayıp üçüncü pıtırcığın tepesinden, içinden yani battım. bir, iki, üç, dört tane zincir doladım. Sondaki fıstıklarımızı yapıyoruz. Bu sırada da yeni modelimizin ilk kurulum sırasını tamamlamış olduk. Şimdi dönüşte şu ortaya yaptığımız beşli zincir olan kısma tekrar şiş yardımı ile önce kirpiklerimizi yapacağız. Modelimiz bu şekilde yukarıya doğru ilerliyor. Şimdi modelin ilerlemiş haline bakalım. Bakın bu şekilde. Yuvalarımızı oluşturduk. Şimdi bir üste geçtiğimizde kirpiklerimizi yapıp modelimizi oluşturacağız. Tekrar bir üste geçip aynı işlemleri yapmaya devam ederek modelimizi yukarıya doğru örmeye devam ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.